Birazcık var, aynen.
Ondan sonra
İyi akşamlar.
Aa Burak, ne haber ya? E, ne yapıyorsunuz burada?
Tatlı yemeğe geldik. Sanırım siz de öyle. İbo selam.
Selam.
Ya Eylül Hanım, buranın tatlıları muhteşem.
Biliyorum, ben çok sık gelirdim buraya. Burak Bey'i de ben getirdim zaten.
Ya ayakta kaldınız, otursanıza.
Olabilir aslında.
Yo, biz hiç rahatsız etmeyelim. Benim burada zaten hep oturduğum bir masam var. Oraya geçeriz biz.
Peki.
İşte yaptım.
Aa, Eylül Hanım. Bu ne tesadüf. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Pardon, bakar mısınız? Buraya birkaç sandalye daha alabilir miyim?
E, yo, dediğim gibi hiç gerek yok. Ben zaten önceden aramıştım. Masamı ayırtmışlardır.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne ısmarlıyoruz? Burası senin mekanın. Seçimi sana bırakıyorum.
Oo Eylül Hanım hoş geldiniz. Ne zamandır uğramıyordunuz. Özlettiniz kendinizi.
Teşekkür ederim. Artık daha sık geleceğim. Ee, biz bu akşam sizin özel tatlınızdan alalım. Arkadaş da tatlı.
Peki.
Üniversite yıllarından beri böyle bir mekana gelmemiştim. Bir karakteri var.
Aa, çok çok özür dilerim Demir.
Sorun değil.
Ben silerim şimdi.
Eylül, rahatsız olduysan kalkabiliriz.
Yo. Sadece uzun zamandır gelmemiştim buraya. Son geldiğim güne takıldı aklım.
Çok değişmiş mi?
Ufak tefek şeyler. Havası, ruhu aynı.
Kalkalım mı?
Demir Bey, buraya getirdiğiniz için çok teşekkürler. Yani mekana bayıldım. Tatlı da harikaydı. Bence Merve'yi de getirelim buraya.
Sayende güzel bir mekan öğrenmiş olduk.
Ne demek? Yine geliriz.
Vallahi her şey çok güzeldi bu akşam. Teşekkür ederiz.
Aynen.
İyi akşamlar. Ee, siz yarın sabah kaçta çıkıyorsunuz?
Ay vallahi sabahın köründe. Bir an oraya gidiyorum.
Abi kusura bakma ama şu herifi bir sevemedim ya.
Boş ver İbo. Canını sıktığına değecek biri değil.
Ha Ayda. Hı. Bak Merve çabuk alınır. Her şeyi tersten anlar biliyorsun. Sen arayı yumuşat, tamam mı? Bora'nın ailesi bir adım atarsa siz iki adım atın. Durumu tatlıya bağlayın gelin.
Ya Selin, sen de gelseydin iyiydi ama artık elimden geleni yapacağım.
Sen yaparsın, ben biliyorum. İkisini de benim yerime öp.
Tamam.
İyi yolculuklar.
Teşekkürler Demir Bey.
Beni arayın.
Tamam tamam.
Takibi bırakınca gittiğini sanmıştım.
Yolda ufak bir mola vermek zorunda kaldım.
Ya İbo, yine mi bozuldu bu ya? Yani sen bakıma götürmüştün bunu.
Motorda sorun yok bir tanem. Gözüm bir şeye takıldı. O yüzden durmak zorunda kaldım.
Ya teşekkür ederim.
Sen Antalya'dan dönene kadar bu son görüşmemiz. Buradan vedalaşıyoruz.
Merve yukarıda. Ayrıca ev dışında görüşelim demiştik ya İbo.
Hala devam ediyor mu?
Evet. Çünkü hala arkadaşlarımla tanışmadım. Ama sana bu konuda baskı yapmıyorum. Hatta bu güzel gecenin karşılığında sıradaki randevuyu ben ayarlayacağım.
Ee, bunun rövanşını almazsın değil mi? Yani gördüğüm kadarıyla sen çok farklı bir şey beklemişsin.
Ben sana sürpriz yapacağım. Ödeşmiş olacağız İbo'cum.
Bakalım başıma ne gelecek.
Bakalım. <laughs> Antalya'dan bir şey istiyor musun? Ben de seni özleyeceğim.
Çabuk dön o zaman.
Tamam. Görüşürüz.
İyi geceler.
İyi geceler.
Söz verdiğim gibi erkenden evdesin bak. İstediğin gibi dinlenebilirsin.
O gece vakti tatlı yemeden önceydi. Aldığım beş yüz kaloriyi eritmek için epey ter dökmem gerekecek.
Bu gece mi? Bravo. Bak ne diyeceğim. Bizim cime gelsene. Antrenörleri falan da bayağı iyidir. Hatta ben de yardımcı olabilirim.
Öyle mi? Olabilir misin?
Yoga mı pilates mi?
Biraz ondan biraz bundan.
Güzel. O zaman müsait olduğunda haber ver, birlikte gidelim.
İyi geceler Burak.
İyi geceler. Eylül Gündüzeli. Sadece burada olman bile ortalığı karıştırmaya yetecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.